Benim kulum üzerine farz kıldığım şeylerden daha sevimli hiçbir şeyle bana yaklaşamaz. Benim kulum kendisine farz kıldığım şeylerden daha sevimli hiçbir şeyle bana yaklaşamaz. Kulum farzları yerine getirmekle birlikte nafileleri de işleyerek bana öyle yaklaşır, öyle yaklaşır ki ben onu severim, onun sevdiklerini sever, onun sevmediklerini ben de sevmem. Yani ben kulumu severim, kulumun dostlarını dost bilir, onun düşmanlarını düşman bilirim. Hatta ben o kulumun gören gözü, işiten kulağı, konuşan dili, hisseden kalbi, tutan eli ve yürüyen ayağı olurum. Ve o kulumu sevdiğim kullarımın içine katıveririm. Bakın, Rabbimizin bu hadisi kutsisinden anlıyoruz ki Allah'a yaklaşmanın yolu, Allah sevgisine, Allah rızasına ulaşmanın yolu farzlardan geçmektedir. Farzları ve vacipleri yerine getireceğiz. Arta kalan zaman diliminde de nafileleri işleyerek Allah'a yaklaşacağız, Allah'ın rızasını kazanmaya çalışacağız. Bakın, farzları ve vacipleri yerine getirmeden Allah'a yaklaşmak kesinlikle mümkün değildir. Bir Müslüman farzları ve vacipleri terk ediyor ama nafileler konusunda çok ciddi çabalar sarf ediyor. Onun Allah'a yaklaşması kesinlikle mümkün değildir. Çünkü Allah'a yaklaşmanın usulünü, yöntemini Allah belirler. Allah'a yaklaşmak Allahça bir yöntemle olur. Önce farzlar ve vacipler yerine getirilecek, sonra da nafilelerle Allah'a yaklaşılacak. Dikkat ederseniz farzları terk edip nafileler konusunda çok ileri giden insanlar bu toplumda çok övülürler, çok methedilirler. Mesela namazı kılmazlar, halbuki namaz farzdır. Zikirle, fikirle meşgul olurlar. Mesela tesettürü terk ederler, tesettüre riayet etmezler ama tesbihle, sakalla, sarıkla, cübbeyle ön plana çıkmaya çalışırlar. Zekatı terk ederler, halbuki zekat farzdır ama nafile olan sadakayla ön plana çıkmaya çalışırlar. Mesela ilmi terk ederler, Kur'an sünnet öğrenmekten uzaklaşırlar, halbuki ilim farzdır. Onun dışında başka nafilelerle övülmeye çalışırlar.
Mesela cihadı terk ederler, halbuki cihat farzdır. Onun dışında bir takım nafilelerle övülmeye çalışırlar. Saflarını belirlemezler. Müslümanların dışındakilerin safında yer alırlar. Ama nafilelerle Allah'a yaklaşmaya çalışırlar. Şunu kesinlikle söyleyelim ki, farzlar yerine getirilmeden, vacipler yerine getirilmeden istediğiniz kadar nafile ibadetler işleyin. Bu sizi kesinlikle Allah'a yaklaştırmaz. Allah'a yaklaşmanın yöntemini Allah belirler. İşte hadis-i kutsi'de son derece açık ve net bir biçimde Allah buyurur ki, kulum kendisine farz kıldığım şeylerden daha sevimli hiçbir şeyle bana yaklaşamaz. Farzları ve vacipleri ifa etmenin de ötesinde nafilelerle kulum bana öyle yaklaşır, öyle yaklaşır ki buyurduğuna göre, öyleyse Allah'a Allahça bir yaklaşma modeliyle yaklaşmak zorundayız.